Raporlarda sabit. Sunuyoruz. Yani e, kendi ekibi hem Ezgi'yi hem de soruşturmayı riske atmamak adına gizli çalışmış. İdari bir karardır. Olabilir. Ama haberi olmayan gelişmeleri Ezgi'nin karşı tarafa taşıdığı suçlaması bu noktada çöküyor. Dolayısıyla Ezgi, adı geçen Canevim Emlak adlı mekanın özelliğini, o saatte orada kimlerin olabileceğini, Nadir Alaca'ya dair yürütülen soruşturmanın içeriğini o tarihte bilemezdi. Mekanla alakalı bilgi verirken başka bir hesap içinde olamazdı Sayın Savcım.
Dediğim şekilde yazıp gönderin.
Tamam savcı bey.
Buyurun.
Gönderiyorum.
Bu nedir?
Komiser yardımcısı Ezgi Vural'a ait maaş belgeleri.
Devlet memuru maaşı, evet. Konumuzla ilgisi nedir Nedim Bey?
Şudur Sayın Savcım. Ezgi Hanım'ın aldığı maaş bellidir. Kendisine Nadir Alaca'nın ölümünden sonra miras yoluyla intikal eden tutar budur.
Bu çok yüksek bir meblağ. Bundan haberimiz yoktu. Mali polise de bununla ilgili bilgi geçelim.
Hemen savcım.
Bu tutar da Ezgi Vural'ın hesabında mı şimdi? Savunma yaptığınızdan emin misiniz avukat bey?
Mali polise gerek yok. Ben devam edeyim müsaadenizle Sayın Savcım. Ezgi Hanım bu tutarı olduğu gibi kuruşuna dokunmadan milli eğitime başladı Sayın Savcım. Ben de durumu dün akşam öğrendim. Şubedeki sorgusundan sonra tesadüfen. Ne bu? Ne oldu abi? Bu dosya, senin haberin var mı bundan? Organize şubeden arkadaşlar evi epey dağıtmışlar. Ama gözlerinin önündeki evrakı atlamışlar. O da bizim şansımız diyelim. Buyurun. Ezgi Vural'ın şahsi banka hesabında şu an altı bin beş yüz T L gibi bir tutar var. Evi kira, maaşı belli, önünüzde. Bu genç kadın Nadir Alaca'dan kalan mirası, o büyük meblağı kendi namına kullanarak hayatını değiştirip garanti altına alabilirdi. Hiç olmazsa kendine bir daire alıp kiradan kurtulabilirdi. Ama yapmadı. Çünkü hayatını kaybeden Nadir Alaca'nın faaliyetlerini, gelirini nereden ve ne şekilde elde ettiğini o tarihte artık biliyordu. Kuruşuna dokunmadan şehidimizin adının verileceği bir okul inşa edilmesi için tüm parayı devlete bağışladı. Bu konuyla ilgili teşekkür belgesi, yapımı devam eden okul inşaatının görselleri de dosyada sunuyoruz.
Bunlar doğru mu Ezgi Hanım? Siz mirasa dokunmadan bağış mı yaptınız?
Evet.
Neden daha önce anlatmadım peki bunu?
Bilmem. Yani bana pek önemli bir şey gibi gelmedi. Ne yapacaktım ki o parayla?
Başka ekleyeceğiniz bir husus var mı Nedim Bey?
Savcım, Ezgi Hanım ölen Nadir Alaca'ya yakın olabilir. Ama her zaman faaliyetlerinin uzağında, sonra da karşısında olmuş, şerefli, dürüst, genç bir devlet memuru. Suç örgütüyle bağlantısı olmadığı açıktır. Biz hakkındaki bütün suçlamaların düşmesini talep ediyoruz. Takdir tabii ki sizin.
Selahattin'in öldürüldüğü yere yakın.
Sen de kuduz gibi saldıracak yer arama, otur.
Ezgi? Nedir? Tutuklama mı?
Oğlum bir durun lan, bir durun lan.
Takipsizlik verdi savcı. Şahıs serbest.
İşte bu.
Cemal. Bitti.
Oh, çok şükür.
Tamam hadi siz gidin. Hadi.
Hadi yeter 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 ya. Adliye burası.
E biz de bittik burada kızım ya. Ellerin dert görmesin ustacığım.
Ne demek, görevimiz.
Abi, dile benden ne dilersen.
Kardeşim sağ ol.
Eyvallah Nedim.
Ben adli emanetten eşyasını alayım Ezgi'nin. Çıkışta görüşürüz.
Tamam.
Tamam anladım. Tabii tabii. Ee, şey, Nedim Bey, Rıza Baba telefonda.
Öyle mi? Alo?
Nedim? <laughs> Aslansın.
Estağfurullah baba. Hepimize geçmiş olsun.
Akşama bekliyorum ha. Seni de eşini de. Şöyle ekip olarak oturup kutluyoruz bunu. Ha?
Baba, biz rahatsız etmeyelim. Hem Aydın'ı da biliyorsun, yorulmaması lazım.
İtiraz istemiyorum evlat. Tamam mı? Akşam beraberiz o kadar. Ha, bırak da şöyle ağız tadıyla bir teşekkür ederim sana ya.
Peki baba. Nasıl istersen. Buyurun.
Teşekkürler.